Washington'dan herkese merhaba. VOA Türkçe ekibinin hazırladığı Stüdyo VOA ile bu akşam da karşınızdayız. Ben Serdar Cebe. Önce gündem başlıklarına bakıyoruz. ABD Temsilciler Meclisi Çin tehdidine karşı TikTok yasağını yarın oylayacak. Biden ve Trump'ın bugün adaylıklarını kesinleştirmesi bekleniyor. Gizli belge soruşturmasında özel yetkili savcı Biden'la ilgili değerlendirmesini savundu. Hakaret davasını kaybeden eski başkan Donald Trump yeni bir hakaret davasıyla karşı karşıya. Boeing'deki şüpheli intihar araştırılıyor. Stüdyo VOA başlıyor. Gazze'ye 200 ton yardım taşıyan bir gemi yardım kuruluşlarının kıtlığın eşiğinde olduğunu söylediği bir dönemde özellikle Gazze'deki insanlara malzeme ulaştırmak için deniz yoluyla Güney Kıbrıs'tan hareket etti. Geminin birkaç gün içinde bölgeye ulaşması bekleniyor. Beyaz Saray'da Begüm Dönmez Ersöz var. Begüm, Gazze'de uzun süreli ateşkes konusunda bir anlaşma sağlanamadı ama Katar Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü'nün açıklamaları var. Kısa dönem değil işte uzun dönem bir ateşkes sağlanması için çalışıldığını söyledi. Şimdi yardımlara gelecek olursak Beyaz Saray Güney Kıbrıs üzerinden yapılan yardımlar için ne diyor? Özellikle liman konusunda bir açıklama var mı?
Serdar Cebe, iki ayrı koldan aslında bu süreç yürütülüyor denilebilir. Bir tanesi biraz önce senin söylediğin bu 200 ton gıda yardımı taşıyan yola çıkan gemi. Güney Kıbrıs üzerinden Gazze'ye bu yardımın iletilmesi bekleniyor. 2-3 gün sonra bu geminin Gazze'ye ulaşması planlanıyor. Bir de işte Amerika'nın daha önce açıklamış olduğu, ABD Başkanı Joe Biden açıklamış olduğu geçici liman projesi planı Gazze'ye. İşte bu plan yürürlüğe girene kadar, hayata geçene kadar Güney Kıbrıs üzerinden yardımlar Gazze'ye iletilecek deniz yoluyla. Avrupa'nın da Avrupa Komisyonu'nda destek verdiği bir plan bu. Hatta 2005 yılından bu yana Gazze'ye ilk kez bir geminin yardım iletmesine izin verildiğini ifade ediyor Avrupalı yetkililer de. Şimdi geçici liman konusunda da pazar günü CENTCOM'dan, ABD Merkez Kuvvetler Komutanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Bu limanın, geçici limanın inşasının ilk aşamasını gerçekleştirmek üzere bu inşaat malzemelerini taşıyan askeri bir gemi yola çıktı. Ancak bu tabii uzun bir süreç. Pentagon yetkililerine göre haftalar, bazı yetkililere göre 30-60 gün alması olası bu planın hayata geçmesi. Daha çok Amerikalı yetkililer bu geçici liman planını bir Lego sistemine benzetiyorlar. Önce 12 metre uzunluğundaki çelik parçaların birbirleriyle birleştirilmesi yoluyla iskelenin ve daha sonra da yaklaşık 550 metre uzunluğunda o yüzer limanı diyelim kıyıya bağlayacak bir bağlantı yolundan söz ediliyor. Birbirine geçecek parçalarla inşa edilecek geçici liman projesi bu şekilde işleyecek. Peki yardımı bu iskelede kim o yardım yükünü boşaltacak, indirecek ve kıyıya kim iletecek bunları? Pentagon bu lojistik detayların hala üzerinde çalışıldığını ifade ediyor. Kompleks bir operasyon, biraz karmaşık bir operasyon olduğunu söylemek mümkün. Gazze'de sahada ABD askeri doğrudan görevde olmayacak demiştik ama genel olarak bu proje içerisinde 1000 ABD askerinin görev alması bekleniyor ve bu lojistik aslında zorlukların yanı sıra biraz tabii bu durum İsrail'in ne kadar işbirliği yapacağına da bağlı. İsrail bu projeye destek verdiğini, deniz yoluyla Gazze'ye yardımın iletilmesine destek verdiğini söylemekle birlikte plan hayata geçtiğinde ne gibi lojistik sıkıntılar olabilecek? O tabii dikkatle izlemek gerekecek o kısmı. Birleşmiş Milletler'e göre Gazze'nin yaklaşık 1/4'ü bir açlıkla, kıtlıkla mücadele ediyor. Yeterli gıda malzemesi olmadığı için bir yandan yardım kuruluşları da İsrail'e aslında daha fazla kara geçiş noktasının açılması yönünde bastırıyordu. Gazze'deki ana liman gemileri karşılayamayacak kadar hasar gördüğü için, zarar gördüğü için o kullanılamıyor. Ve bir de diğer limanlarda bu yardım malzemeleri taşıyacak olan gemileri karşılayamayacak durumda, yetersiz. Dolayısıyla bu geçici liman projesinin Gazze'ye yönelik hayata geçtiğinde tabii Gazze'ye yardımı artırması bekleniyor. Ateşkes konusunda ise hala yeni bir gelişme yok ama biraz önce Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan Hamas'ı işaret etti. Dedi ki Hamas bu kadınları, yaralı rehineleri serbest bırakmaması masum Filistinliler konusundaki bakış açısı konusunda da bana bir şeyler söylüyor dedi. Dolayısıyla evet, biz İsrailli dostlarımızı bastırıyoruz bu konuyla ilgili ama Hamas da rehineleri serbest bırakmalı dedi. Bakalım önümüzdeki günlerde Ramazan'a kadar aslında bunun ateşkes konusunda somut bir adım bekleniyordu ama önümüzdeki günlerde başka gelişmeler olacak mı takip edeceğiz.
Begüm, Başkan Biden'ın bugün konukları da var. Polonya Cumhurbaşkanı ve Başbakanı özellikle Rus işgalcilere karşı mücadelesinde Ukrayna ile dayanışma içinde olduklarını göstermesi bekleniyor. Zaten Yıllardır da gösteriyor. Bu ağırlamanın, NATO'nun finansmanını arttırmanın yollarının da tartışılacağı belirtiliyor. Görüşme yakın sürede başlayacak herhalde. Ne bekleniyor bu görüşmeden?
Serdar, Polonya heyeti biraz önce, yaklaşık bir 10-15 dakika kadar önce Beyaz Saray'a geldi. Tam da aslında Biden Beyaz Saray'da Polonya Cumhurbaşkanı ve Başbakanı ile görüşeceği sırada biraz önce yine Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan Ukrayna'ya 300 milyon dolarlık yeni bir yardım açıkladı. Kongrede malum daha büyük yardım Ukrayna ve İsrail'e toplamda 95 milyar dolarlık yardım öngören paket tıkanmıştı. İşte Beyaz Saray yetkilileri diyor ki bu yardımın kongreden geçememesi sahaya da yansıyor. Amerika'yı stratejik açıdan da etkiliyor. Dolayısıyla tam o yardım kabul edilene kadar kongre tarafından 300 milyon dolarlık ek bir yardım açıkladı Jake Sullivan biraz önce Ukrayna için. Ama dedi ki bu 300 milyon dolarlık yardım kongrenin önündeki paketin yerine geçmeyecek dedi. Zaman daralıyor, dünya izliyor diyerek bir kez daha kongreye çağrıda bulundu. Şimdi Polonya liderlerinin temaslarına geçelim. Tam aslında Polonya liderlerinin Beyaz Saray'daki görüşmesi Polonya'nın NATO'ya katılımının 25. yıl dönümüne de denk geliyor ve bugünkü görüşmede de Jake Sullivan'ın yaptığı açıklamaya göre liderler NATO ittifakına bağlılıklarının altını çizecek ve iki ülke arasında malum Rusya işgalinden bu yana savunma alanında daha güçlü bir işbirliği var. Moskova tehdidine karşı NATO bütçesinin artırılması konusunu görüşecekler. Polonyalı yetkililerden Polonya Cumhurbaşkanı Washington Post'ta bir yazı yazmıştı tam ziyaret öncesi. NATO'nun Polonya sınırında varlığını artırmasına ilişkin. Tabii Varşova tedirgin Rusya'nın Ukrayna işgali sebebiyle tam Ukrayna'nın yanı başında ve dolayısıyla da NATO'nun doğu kanadının biraz daha güçlendirilmesini talep ediyor. Tam da bu noktada Beyaz Saray'dan Polonya'ya 2 milyar dolarlık da yeni bir askeri doğrudan yardım kredisi açıklaması geldi. Dolayısıyla hem Ukrayna'ya 300 milyon dolarlık yardım hem de Polonya'ya kredi açıklaması gelmiş oldu. Polonyalı liderler Beyaz Saray'da görüşürlerken.
Gazze'ye Güney Kıbrıs'tan yapılan yardımlar ve Beyaz Saray'da Polonya heyetinin karşılanması ile ilgili detayları Begüm Dönmez Ersöz bize Beyaz Saray'dan aktardı. Teşekkürler Begüm. Amerika'daki istihbarat kuruluşları ülkenin giderek daha kırılgan hale gelen dünya düzeniyle karşı karşıya olduğu uyarısını yapan bir rapor yayınladı. Çoğunlukla Çin ve Rusya'dan tehditlere odaklanan raporda İsrail-Hamas savaşının geniş çaplı bir çatışma riski taşıdığı da kaydediliyor. Rapor istihbarat kuruluşları başkanlarının kongrede ifade verdiği bir sırada yayımlandı. Dilge Timoçin şu anda kongre manzarasıyla karşımda. Dilge, dün ve bugün CIA, FBI ve iç güvenlik yetkililerini gördük. Özellikle kongrede yaptıkları uyarılar bunlar. Bir yandan da yarın kongrede TikTok'un Amerika'da yasaklanması ile ilgili bir yasa tasarısı oylanacak. Dün açıklanan raporda da bu sosyal medya platformu ile ilgili endişeler dile getiriliyordu. İstihbarat camiasının dikkat çektiği konular neler, bize anlatır mısın?
Serdar, sen de söyledin. Aslında bu bir 2024 geleneksel tehdit değerlendirmesi raporu her yıl açıklanıyor istihbarat camiası tarafından ve dün ve bugün kongrede bununla ilgili oturumlar vardı. CIA, FBI, Ulusal Güvenlik İstihbarat Başkanları bu oturumlarda bilgi verdi. Evet, bazı konular öne çıktı dediğin gibi Ukrayna öne çıktı, Çin öne çıktı, Gazze ile ilgili gelişmeler vardı. En dikkat çekici cümlelerden biri şuydu: İhtiraslı ama endişeli bir Çin, cepheleşen bir Rusya, İran gibi bazı bölgesel güçler ve daha fazla kapasiteye sahip devlet dışı aktörler Amerika öncülüğünde uzun süre devam eden uluslararası sistem için bir meydan okumadır denildi. Ulusal İstihbarat Direktörü Avril Haines açıklamalarda bulundu. Ukrayna'ya yardımın devam etmesi ve daha fazla yardım yapılması çağrısı yaptı. Ukrayna'nın Rusya'dan geri aldığı toprakları elinde tutabilmesi için bu yardımlara ihtiyacı olduğunu söyledi. Avril Haines aynı zamanda Gazze'de İsrail-Hamas arasındaki çatışmaların bölgesel güvenliğe tehdit oluşturduğunu ve küresel yansımalarının nasıl olabileceğine dair de kesin bir örnek olduğunu söyledi. FBI Direktörü Christopher Wray bu İsrail-Hamas'ın 7 Ekim'de başlattığı saldırıların Amerika'daki etkilerine baktı ve İslamcı grupların ve diğer grupların tehdit seviyesinin 7 Ekim'den bu yana Amerika içerisinde arttığına, tehdit oluşturduğuna dikkat çekti. Tamamen yeni bir düzeye çıktı dedi bu tehditlerle ilgili. CIA Başkanı Burns de şunu söyledi. Ukrayna ile ilgili vereceğimiz, dünyaya vereceğimiz mesajlar, destekler Çin'de de Tayvan'a ve Güney Çin Denizi'ne yönelik saldırganlık konusunda bir mesaj gönderecektir dedi. Haklısın. TikTok'ta gündemdeydi. Zaten raporda da yer aldı. Çin propaganda kolu tarafından yönetilen TikTok hesaplarının 2022'deki Amerikan ara seçim dönemi sırasında her iki siyasi partiden adayları hedef aldığı bildirildi denilmiştir raporda. Ulusal İstihbarat Direktörü Avril Haines bugünkü Temsilciler Meclisi oturumunda da Çin'in 2024 Amerikan başkanlık seçimlerini etkilemek için TikTok'ı kullanabileceğini söyledi. Bununla ilgili bir soru geldi kendisine. Çin Komünist Partisi'nin seçimleri etkilemek için TikTok'ı kullanıp kullanmayacağı, bunu kullanacaklarını göz ardı edemeyiz dedi ve yine FBI Başkanı da aynı şeyleri söyledi. Cihazlarınızı tehlikeye atıyorsunuz dedi ve Amerikalıların kendinin Çin hükümeti tarafından kontrol edilmemesi gerektiğini söyledi. Yarın Temsilciler Meclisi'nde TikTok'ın yasaklanması ile ilgili, daha doğrusu Çin şirketi ByteDance'in TikTok'ı elinden çıkarması, eğer 6 ay içinde de bunu yapmazsa Apple, Google Store gibi mağazalardan TikTok'ın kaldırılması ile ilgili bir yasa tasarısını oylaması bekleniyor.
Büyük bir ihtimalle geçecek. Senatodaki senatörlerin de destek vermesi bekleniyor ve Biden da bu yasayı geçmesi halinde imzalayacağını söyledi Serdar. Yarın da tabii ki bu yasa tasarısının oylamasını takip ediyor olacağız.
Evet, Amerika'da önümüzdeki günlerde tartışılacak, hala da tartışılmaya devam edilen önemli konu hem TikTok hem de seçim güvenliği ve dış etkilerin bu seçime müdahalesi. Şimdi bir konu daha var. Kongrede yine bugün önemli bir isim vardı. Başkan Biden'ın gizli kalması gereken belgeleri saklamasını soruşturan özel yetkili savcı Robert Hur, Temsilciler Meclisi oturumunda konuştu. 345 sayfalık raporu ile ilgili ifade verdi. Değişik sorular soruldu. Hur'un hazırladığı raporda Biden'ın yaşı ve başkanlık görevlerini yerine getirme yeterliliğini sorguladığını biliyoruz. Pişman mı değil mi onu daha önce açıklamıştı. Cezai suçlama getirmemesine neler sebep olmuştu onları da açıklamıştı. Şimdi bugün hangi sorularla karşılaştı, neler söyledi Hur, bize anlatır mısın?
Şimdi geçen ay açıklamıştı bu raporu ve cezai soruşturma gerekmediğine karar vermişti. Başkan Biden'ın başkan yardımcısı olduğu dönemdeki gizli belgeleri ele alış ve saklayış biçimiyle ilgili bir soruşturmaydı bu. Ama bu rapora işte Biden'ın hafızası ve akıl sağlığıyla ilgili şeyler de girmişti. Zayıf bir hafızaya sahip olduğunu söylemişti. Ancak suçlama getirmemesine rağmen başkanı aklamadığını söyledi Robert Hur, özel yetkili savcı, bugün Temsilciler Meclisi Adalet Komisyonu'ndaki oturumda. Şunları söyledi bunun dışında: raporda başkanın hafızasının uygunluğuna ilişkin değerlendirmem gerekli, doğru ve adildi. Açıklamamı temize çekmedim. Başkanı haksız yere kötülemedim. Adalet Bakanı'na da kararımı ve bunun nedenlerini açıkladım. Yapmam gereken buydu dedi. Ama şunu söyleyelim, Adalet Komisyonu'nda sadece Cumhuriyetçiler değil, Demokratlar da Robert Hur'e ciddi şekilde yüklendi diyebiliriz. Mesela Cumhuriyetçi temsilci Scott, senile yani bunak kelimesinin sözlük anlamını sordu. Yaşlılıkla bağlantılı hafıza gibi bilişsel yeteneklerin zayıflaması olarak geçiyor sözlükte. Sizce Biden bunadı mı diye sordu. Böyle bir şeye raporda yer vermediğini söyledi Robert Hur ve Cumhuriyetçilerin sürekli aynı tepkileriyle ve eleştirilerine de maruz kaldı diyebiliriz. Başkan Biden'ı akladı ve Biden'a bir güç verdi ve Trump bu kadar cezai kovuşturmayla karşı karşıyayken Biden'ın bir cezai soruşturmaya gerek görülmemesinin eleştirisini yaptılar ama demokratların da eleştirileri vardı. Demokratlar da Biden'ın hafızasıyla ve akıl sağlığıyla ilgili yorumlarının cumhuriyetçi bir özel yetkili savcı olan Robert Hur'un aslında siyasi amaçlarla hareket ettiği şeklinde yorumladıklarını söylediler. Ancak Robert Hur raporunu savunduğu, değerlendirmelerin doğru olduğunu söyledi. Yaklaşık 6 saat kadar süren bir oturumdu bu. Az önce sona erdi. Bakalım bundan sonra neler olacak Serdar.
Evet, tepki çeken hem demokratlardan hem de cumhuriyetçilerden tepki çeken gizli belgelerle ilgili raporu hazırlayan Biden hakkında tabii.
Özel yetkili savcı ile ilgili son gelişmeleri de Dilge Timoçin bize aktardı. TikTok'la ilgili gelişmeleri aktardığı gibi teşekkürler Dilge. İyi çalışmalar. Başkan Joe Biden ve eski Başkan Donald Trump bugün kendi partilerinin adaylıklarını kesinleştirmek için yeterli delegeyi kazanmaya hazırlanıyor ve yaklaşık 70 yıl sonra ilk ABD başkanlık seçimi rövanşını resmen başlatıyor diyebiliriz.
Trump'ın eyaletin 2020 sonuçlarını bozma çabaları nedeniyle cezai suçlamalarla karşı karşıya kaldığı Georgia'da dahil olmak üzere 4 eyalette ön seçim yapılıyor. Trump, Cumhuriyetçi Parti'den adaylık için son rakibi Nikki Haley'i geçen hafta yapılan Süper Salı seçimlerinde 15 eyaletin 14'ünde yenilgiye uğratmıştı. Bu arada Joe Biden da demokratların ön seçim kampanyasında sadece göstermelik bir muhalefetle karşılaştı. Ancak İsrail'in Gazze'deki savaşına verdiği destekten dolayı hayal kırıklığına uğrayan liberal aktivistler, demokratların önemli bir azınlığını protesto için belirli bir adaya bağlılık göstermeyen oy vermeye ikna etti. Her iki aday da dikkatlerini 5 Kasım'da yapılacak genel seçimlere çevirdi ve cumartesi günü Georgia'da düello mitingleri düzenledi. 77 yaşındaki Trump, Georgia eyaletinin Rome kentinde 2020 seçimlerinin hileli olduğu iddiasını bir kez daha tekrarladı ve Fulton Bölge Savcısı Fani Willis'i siyasi nedenlerle kendisini yargılamakla suçladı. Ayrıca Biden'ı 2020'de yaptığı gibi kampanya boyunca ön planda tutmayı planladığı bir konu olan Amerika'nın güney sınırındaki göçmen akışını engelleyemediği için eleştirdi. Hafta sonu Atlanta'da seçim çalışmalarını sürdüren 81 yaşındaki Biden, geçen hafta kongrede yaptığı enerjik birliğin durumu konuşmasında dile getirdiği temaların aynısını seslendirerek Trump'ın Amerikan demokrasisi için tehlike oluşturduğu uyarısında bulundu ve eski başkanın göçmenlerle ilgili hararetli söylemini eleştirdi. Biden kampanyası Cuma günü daha aktif bir aşamaya geçerek 30 milyon dolarlık bir reklam satın alımı yaptığını ve Biden'ın birkaç seçim bölgesi eyaletini gezeceğini açıkladı. Kampanya, Biden'ın birliğin durumu konuşmasından sonraki 24 saat içinde 10 milyon dolar topladığını ve demokratların cumhuriyetçiler karşısındaki mali avantajını arttırdığını söyledi. Araştırma kuruluşu Edison Research'e göre pazartesi günü itibariyle Trump'ın cumhuriyetçi başkan adaylığını garantilemek için gereken 1215 delegeye ulaşması için 139 delegeye daha ihtiyacı var. Bugün Georgia, Hawaii, Mississippi, ve Washington eyaletlerinde 161 delege için yarışacak. Edison Research'e göre Biden pazartesi günü itibariyle demokratların adaylığını garantilemek için gereken 1968 delegenin 113 delege gerisindeydi. Biden bugün Georgia, Mississippi ve Washington eyaletiyle Kuzey Mariana Adaları ve yurt dışında yaşayan demokratlar için yapılacak ön seçimlerde 254 ek delege elde etmeye çalışacak.
Evet, New York'ta iki önemli dava var. Biri Senatör Robert Menendez, diğeri de Trump için olabilir mi? Yine bir davayla yüz yüze kalabilir mi? Hemen New York'a Mehmet Sümer'e gidelim. Hem Menendez hem de Trump'la ilgili davaları soralım. Mehmet, nedir gelişmeler?
Serdar, açıkçası New York'a gelirken hani polis adliye muhabiri olmak gibi bir niyetim yoktu benim ama hem <laughs> Donald Trump'ın hem Menendez'in davaları açıkçası sürekli olarak adliye koridorlarında neler yaşanıyor onları takip etmemize neden oluyor. Donald Trump hatırlanacağı üzere 90'lı yıllarda Jean Carroll isimli bir yazar kadın, o yaşlarda tabii daha yazarlık yapmadığı yıllarda, şimdi yazarlık yapan Jean Carroll'a 90'lı yıllarda New York'un çok ünlü bir alışveriş merkezinde bir mağazasında tecavüz ettiğiyle ilgili bir davada yargılanmıştı geride bıraktığımız yıl içerisinde ve ceza almıştı. Orada yaklaşık 8 milyon dolar gibi bir tazminat cezası almış ve suçlu bulunmuştu. Ancak suçlu bulunmasına karşın Donald Trump Jean Carroll hakkında susmadı, konuşmaya devam etti. Onu yalan söylemekle suçladı. Bunun üzerine Jean Carroll bir dava daha açtı Donald Trump hakkında. Bir tazminat davası daha açtı ve 88 milyon dolar tazminat kazandı. Ancak ki Donald Trump temyize başvurmasına rağmen 91 milyon dolarlık bir kefaleti şu anda ödedi. Ancak Donald Trump susmuyor bu konuyla ilgili olarak. Hala daha Carroll'ı yalancılıkla suçluyor. Carroll'ın avukatlarından bir açıklama geldi ve Donald Trump hakkında bir hakaret davası daha açabileceklerini söylediler. Açıp açmayacakları belli değil ama Donald Trump konuştukça burada alacağı ceza daha da artabiliyor. Menendez'e geçecek olursak eski Senato Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı, özellikle Türkiye'ye karşı sert açıklamalarıyla bilinen bir isimdi ama o da özellikle bazı iş adamlarından ve Mısır hükümetinden dolaylı olarak rüşvet almakla suçlanıyordu. Bununla ilgili geride bıraktığımız hafta ek bir iddianame daha ortaya çıktı. Yeni suçlamalar vardı. Örneğin Menendez'in eşinin satın aldığı aracın ve evin ödemelerini kredi çekerek yaptıklarına dair savcılığa bilgi verdiklerini ama aslında bunun kredi parasıyla değil doğrudan alınan rüşvetlerle ödendiğine dair yeni bir iddianame ortaya çıktı. Menendez dün hakim karşısındaydı. Bu iddianamedeki suçlamaları da reddetti ve ben suçsuzum ifadesini kullandı. Menendez'in davası da 6 Mayıs tarihinde görülmeye başlayacak zaten.
Evet, hemen enflasyon rakamlarını da soralım. Çalışma Bakanlığı tarafından açıklanan rakamlarda yükselme görülüyor. Nedir sebep?
Evet.
Enflasyon %3,2 olarak açıklandı. Aylık bazda %0,4 de yıllık olarak geldi. Ama şunu söyleyelim, daha önemlisi Fed açısından özellikle Merkez Bankası Fed'in faiz indirimlerinin ne zaman başlayacağı piyasaların en çok merak ettiği konu. Sadece Amerika değil, bütün dünya piyasalarının en çok merak ettiği konu. Sıkı para politikasına ne zaman son verecek Fed? Orada da Fed'in en çok takip ettiği çekirdek enflasyon beklentileri aştı. %3,8 olarak gerçekleşti. Bu durum biraz piyasaların moralini bozdu. Dow Jones ve Amerika'da borsalar biraz aşağıya gitti açıkçası. Enflasyonun beklenti %3,7 olması yönündeydi özellikle çekirdek enflasyonun. %3,8 gelince biraz moraller bozuldu, aşağıya gitti endeksler ama daha sonra şirket haberleriyle hafif bir toparlanma yaşadı. Amerika'da enflasyon son bir ayda özellikle barınma fiyatlarındaki artış, yani kira ve emlak fiyatlarındaki artışla tetiklendi. Uzmanlar bunu yorumunu yapıyorlar. Barınma fiyatlarında %5,7'lik bir artış gerçekleşti. Amerika'da geçen ay, onu da söyleyelim, enflasyon şampiyonu son bir yıllık verilere bakıldığında %20,6 ile otomobil kasko sigortaları oldu Serdar.
Evet, New York'taki hem davaları, Trump'la Menendez davalarını, Trump'ın olası davasını daha doğrusu ve enflasyon rakamlarındaki son bilgileri de Mehmet Sümer aktardı. New York'un güzel havasına teşekkürler Mehmet. Boeing firmasında kalite kontrol sorunları bitmek bilmiyor. Uçak üreticisi onlarca denetimden geçti ve yeni soruşturmalarla karşı karşıya. Bu arada bir başka rahatsız edici gelişme de Boeing çalışanının intihar etmesi oldu.
Boeing'deki kalite kontrol endişelerine her gün yenileri ekleniyor. New York Times'ın haberine göre Ocak ayında Alaska Hava Yolları'na ait uçağın uçuş sırasında kapı panelinin patlamasının ardından Amerika Federal Havacılık Dairesi tarafından yapılan 89 denetimden 33'ünde başarısız oldu. Müfettişler yaptıkları incelemede 4 civatanın eksik olduğunu tespit etmişti.
Bu olayın ardından Havacılık Dairesi gözetim faaliyetlerini arttırmak üzere derhal harekete geçti. Güvenliği ön planda tutmaya devam edeceğiz.
Federal Havacılık Dairesi Boeing'in tedarikçisi Spirit Aerosystems'la ilgili 13 denetim yaptı ve şirket bu denetimlerin 7'sinde başarısız oldu. Boeing firması denetimlerin ardından yaptığı açıklamada güvenliği ve kaliteyi güçlendirmek için gerekli çalışmaları şeffaflıkla yaptıklarını açıklamıştı.
Şu anda gözetimimiz sayesinde güvenli olduklarını onaylıyoruz.
Bu arada uzun süredir Boeing firmasında çalışan 62 yaşındaki kalite müdürü John Barnett'ın intiharı da şirket üzerindeki şüpheleri arttırdı. Barnett, Boeing'e karşı Güney Carolina'da açılan davalarda sorgulanıyordu ve ihbarcı olmuştu. Barnett 2019 yılında BBC'ye üretim hattındaki işçilerin kasten hatalı parçalar kullandığını söylemiş, Boeing firması ise bu iddiaları reddetmişti.
Merkezi Paris'te bulunan Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü savaş ortamında Rusya'nın yoğun propagandasına karşı Rusça'da özgürlük anlamına gelen Svoboda adlı yeni bir uydu yayını başlattı. Paris'ten Arzu Çakır'ın haberini izliyoruz.
Reporters Without Borders is launching an unprecedented initiative, Svoboda Satellite.
Ocak ayından bu yana deneme yayınları yapılan proje, Brüksel'de Avrupa Parlamentosu'nda düzenlenen bir basın toplantısıyla resmen başlatıldı. Projenin RSF içindeki sorumlularından Genel Sekreter Yardımcısı Thibaut Breton detayları VOA Türkçe ile paylaştı.
So the Svoboda Satellite Package project is
Svoboda Uydu Paketi projesi 2022'den 2024 başına kadar geliştirdiğimiz bir proje. Rusya'nın uydu yayınları aracılığıyla geniş alanda propaganda yapabildiğini gözlemledik.
That
Uzun inceleme ve bulgulardan sonra Rus propagandasının nasıl çalıştığını daha iyi anladık.
made possible
Projeyle Rusya'nın yanı sıra Ukrayna ve Moldova gibi Rusça konuşulan bölgelere de 9 ayrı televizyon ve radyo kanalından Rus dilinde bağımsız yayın yapılacak.
So since the beginning of 2024, we've been conducting tests.
2024 başından bu yana test yayınlarımızı yaptık. Önce iç yayınlar şeklinde, ardından 5 Mart'ta resmen yayına başladık.
Announced
Burada fikir gazeteciler aracılığıyla 25 kanal üzerinden gazetecilerle ülkelerine bağımsız habercilik yayını yapabilmek.
on March 5th. The idea is that through up as 5 channels, can broadcast of the
Burada 9 kanalımız var. Bunların bazıları radyo, bir kısmı da televizyon. Hepsi Rusça içerikli bağımsız yapımcı ya da yabancı bağımsız medya kuruluşları.
today have 9
Svoboda uydusu olası bir Rus müdahalesi ya da sansür girişimine karşı parazit önleyicisi bir cihazla donatılmış.
So we're using a satellite which is one of the latest born in the fleet of satellite.
Bizim kullandığımız uydular uydu sanayisi filosunun en yeni modellerinden.
So it's equipped with systems that prevent any attempt at signal.
Dolayısıyla herhangi bir müdahale sinyaline karşı donanımı olan uydular bunlar. Bunları engelleyecek sistemlere sahibiz.
So the signal shouldn't be here, but of course we are not
Bu tür sinyallerin engellenebileceğini düşünüyoruz. Ama elbette yasa dışı görünmeyen saldırılar, yayın yapan kişilere baskılar gibi bir takım saldırılar olabilir.
sure that there might be some legal attempts or pressures on the various actors in the project.
Rus toplumunun yalnızca %6 ila 9'u bağımsız habere ulaşabiliyor.
But we consider that this is what is worth because if only 6 to 9% of Russian population today access.
Dolayısıyla bizim yayınlarımızın cazip olacağını düşünüyoruz. Bugün çok güçlü, dayanıklı bir bağımsız Rus medyası geliştirmeliyiz.
Svoboda projesinin öncelikli hedef kitlesi Rusya'da 4,5 milyon kişilik Hotbird 13 platformu kullanıcıları.
Today, 4.5 million households within Russia have access to information coming from the satellite Hotbird 13.
Bugün Rusya'da 4,5 milyon evde Hotbird 13'ten gelen haberlere ulaşım olanaklı.
We know that can scan and get channels.
Dolayısıyla biliyoruz ki bu nüfus bizim televizyon kanalımıza bu uydu üzerinden tarayarak ulaşabilecek.
But if the position of the package becomes popular, more people can see more
Ama eğer kanalımız popüler hale gelirse daha fazla insan kolaylıkla bu haberleri izleyebilir.
about.
RSF projeyi Svoboda ile bilgiyi Rusların oturma odalarına ve mutfaklarına ulaştırmamız olanak tanıyan bağımsız gazeteciliğin demokrasilerden ihraç edilmesini sağlıyoruz diye tanımlıyor. Arzu Çakır, Paris.
voatürkçe.com internet adresimiz, bizi takip edin ve özgün haberlerimize ulaşın. Sosyal medya hesaplarımız da ekranda. Yarın aynı saatte Ekotürk'te görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.